Blue streak speeds by. Sonic the Hedgehog. Too fast for the naked eye. Sonic the Hedgehog. Sonic, he can really move. Sonic, he's got an attitude. Sonic, he's the fastest thing alive. Look out when he storms through. Sonic the Hedgehog. Don't doubt what he can do. Sonic the Hedgehog. Sonic, he can really move. Sonic, he's got an attitude. Sonic, he's the fastest thing alive. He's the fastest thing alive. He's the fastest thing alive.
Ah, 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 ah. Şu aptal arazi nerede?
Onu görebildin mi Antoine?
Hayır, tek gördüğüm durmadan yağan kar.
Acaba niye?
Ha, şuna bak, kar giderek artıyor. Hı, bu da ne? Hı, hı.
Şuna baksana.
Ha, tabii tabii. <laughs> Kafamın üstünde yumurta kırmışlar sanki. <laughs>
Yüzünün üstünde demek istiyorsun.
Ha, öyle mi? Nerede?
İşte orada. Tut şunu Antoine. Konuş benimle Antoine.
<laughs> Koko koko konuşayım mı? Ne söyleyeceğim ki?
Dulce'nin nerede olduğunu söyle de yardım edebileyim.
Ha, tamam. İşte geliyor. Çok hızlı geliyor.
Tamam Dulce, alçal bakalım, alçal hadi.
Sola doğru gel. Hayır hayır hayır, hayır. Çok oldu. Biraz sağa doğru. Şimdi sola sola sola. Hayır hayır hayır. Diğer sola.
İnanamıyorum bu adama, inanamıyorum.
Sağ.
Kararını ver artık Sonic. İnmek üzere yaklaşıyorum. Oh! Oh!
Olamaz, başımız büyük dertte.
Oh!
Olamaz. Aşkına şuna bakar mısınız?
Dulcie.
Ay kaçın hadi çabuk.
Ah!
Eve döndüm. Brrr. Anne.
İyi misin Dosi?
Sadece biraz başım ağrıyor anne.
Peki şimdi nerede uyuyacağız?
Bak işte bu iyi bir soru Tails.
Evet. Ve büyük bir problem.
Alouetta temiz alouetta, alouetta temiz alouetta. Benim tertemiz botlarım var, benim tertemiz botlarım var. Botlarım, botlarım, botlarım var. Botlarım, botlarım, botlarım var. Hepsi pırıl pırıl. Hmm, ya, temiz botlarım, evet temiz. <laughs> Benim evim de çok temiz. Kutsal peynir adına bu uçuşan şeyler de ne böyle? Seninle yarın ilgileneceğim Bay Pislik Yuma, buna emin olabilirsin. Asıl sana ha, ve elveda. Ne? Sessizlik gibisi yoktur. Benim temiz temiz evim.
Antoine!
Tanrım tanrım, bu ses de ne böyle, aman tanrım.
Antoine! Antoine kapıyı açar mısın?
Gecenin bu saatine rahatsız eden de.
Antoine! Antoine! Antoine'cığım ben geldim.
Ne istiyorsun?
Ee, ne yapıyorsun? Burnun eskidi parlatıyor musun?
Burnum eski falan değil, tamam mı? Olamaz. Ne yaptın sen?
Ne?
Ne mi? Ne mi? Evimin içine pislik taşımışsın. Hiçbir şey kontrol altında tutamıyorum. Tanrım, gelip evimi pisletiyorsun. Nasıl temizleyeceğim ben bunları?
Umarım sakıncası yoktur Antoine ama burada kalmam gerekiyor. Kulübem yapılana kadar.
<laughs> Bu hiç komik değil. Burada kalmak mı?
Evet. Başka kimse de boş yer yok da.
Siz burada kalmak. <laughs> Benim evimde mi yani?
Evet. Aynen öyle Antoine. Bu fırtına dinlene kadar yeniden ev yapmaya başlayamam. O yüzden bir süre ev arkadaşı olacağız.
Ev arkadaşım mı?
Evet. Çoraplarımı nereye çıkarmamı istersin?
Çoraplarını mı?
Çoraplarımı. İşe bak, bu fırtına çok fena. Haftalarca burada kalmam gerekebilir. He? Ne oldu? Ne dedim ki şimdi ben?
Bu Sonic geldi geleli şu evin haline bak. Pis çoraplarını da evin ortasına çıkardı. Her yeri batırdı. Tertemiz evim ne hale geldi.
Senin sorunun ne biliyor musun?
Ne?
Rahatlayıp boş vermeyi öğrenmen gerekiyor.
Ne? Ne? Ayakkabılarını niye çıkarmadın?
Ne yapmadım?
Çıkar onları, çıkar onları, hemen çıkar.
Yap.
Ne?
Bırak ayakkabılarımı.
Ne?
Bir şey de anlaşalım Antoine. Bir daha asla ayakkabılarıma dokunma, tamam mı? Yoksa bozuşuruz.
Evimi mahvettin. Her şeyi mahvettin.
Ha, özür dilerim Antoine. Bana şu soğanı atar mısın Antoine? Soğansız acılı sosisli yapılmaz.
Acılı mı dedin? Ne yapıyorsun sen?
Akşam yemeği hazırlıyorum. Sosislerimi yemeden yaşamış sayılmazsın Antoine.
Ama Sonic ben... <laughs> Ben...
Sakin ol dostum. Başka bir şeye yardım edersin sen de.
Yardım etmek mi? <laughs> Yine ne var?
Antoine, sana da bir tane ayırdım.
Hayır, hayır.
Yiyecek misin, yemeyecek misin? Gidiyor, gidiyor. Gitti bile. Sakin ol dostum.
Çıldıracağım, çıldıracağım.
Bizim Antoine'ın sosisliği bu kadar sevdiğini hiç bilmezdim doğrusu.
Gitmesini ve gelmemesini istiyorum. Bana acılı bir şey yedirmeye çalıştı. Evimi berbat etti.
İşim bitti Robotnik.
Ne yapıyor bu?
Robotnik, seni mahvedeceğim ahbap. Göreceksin günü.
Düşmanlarını yenemiyorsan <laughs> onlara katılman gerekir. <laughs> Benim yapmama gerek bile yok. Evet. Evet.
Ha. Ha. Antoine, ne oluyor?
Ne mi oluyor? <laughs> İşte bu oluyor. <laughs> Ve bu oluyor. Bunu da unutmayalım Sonic. <laughs> Her şey oluyor işte.
Ay. Ay.
Sonic, Antoine'ın nesi var böyle?
Hiçbir fikrim yoksa kar yağsın yağmasın. Ben gidip kulübemi yapmaya hemen başlıyorum. Yeter artık. Bir gece daha Antoine'la yaşayamam. Kaçığın biri olduğu yetmiyormuş gibi. Tam bir domuz gibi yaşıyor. Bu kadar da olmaz yani.
Ah!
Ha?
Kirpi Sonic devam ediyor.
Hmm. Şimdi tornavidayı nereye koydum acaba? Aa, oo, Sonic'te bırakmıştım.
Benim zavallı ayaklarım. Rotor, sana uzun süre yardım etmeyeceğim. Çok canım yanıyor Rotor. Rotor, ha? Hı. Nereye gitti şimdi bu? Ona ayaklarımı beni öldürdüğünü söylemeye çalışıyordu. Ben...
Mavi peynir aşkına. Ha, Rotor bundan hiç hoşlanmayacak. Buraya gel hadi, buraya gel aptal şey. Hmm. Zavallı matmazele çirkin bir kütük parçası çarptı.
Tanrım ne berbat bir gece. Antoine? Antoine! Yardımına ihtiyacım var.
Ha, tabii tabii, ağrıdan tutulmuş bedenimi hemen oraya sürüklüyorum.
Ne oldu?
Ha, ha, Rotor sen misin? Evet sensin. Bu savaştan yaralı çıktım. <laughs> Benim gitmem gerekiyor.
Antoine, göğüs plakasına ihtiyacım var.
Heh.
Sana almanı söylediğim o kutudaydı.
Kutuda mı? Ha, söğüş plakası falan yoktu.
Eğer orada değilse... Oo, evet tabii ya, dolapta. Sen burada kal. Yardımına ihtiyacım olabilir.
Ha. Bu senin şapşal hatan. Bu yaşıyor, bu yaşıyor.
Oo. Oo, benim küçük bacaklarım.
Bak sakın söylemedi deme. Benim siyah ve mavi kuşağım var.
Aa, ne tatlı şeysin sen öyle, aman tanrım. Bana bir öpücük versene tatlım, hadi hadi hadi.
Aman ha. Kaçayım buradan.
Uhu, beni bekle tatlı güvercinim. <laughs>
Antoine, göğüs plakası orada yoktu. Oo, bunu kim açık bıraktı böyle? Ha? Antoine!
Uhu, orada olduğunu biliyorum benim küçük peynirli kekim.
Sanırım başım büyük belada.
Aşkımın gücünden asla kaçamazsın. Sen misin küçük kremalı pastam? Seni duyabiliyorum pasta suratlım. Uhu. Uhu. Neredesin şekerim? Küçük tavuk çorbam ortadan kayboldu.
Sen misin Antoine?
Ee, galiba burada değiller. Görüşürüz.
Aman tanrım.
İşte seni görüyorum tatlı bebeğim. Ah, dur bir dakika, nereye gidiyorsun? Ah, bekle, geri dön. Geri dön benim küçük Fransızım, hadi ne olur.
Mavi peynir aşkına.
Küçük meyveli kekim, benden kaçamazsın. Neredesin?
Hepsi.
Uhu, sen misin Antoine? Neredesin benim kekim?
Şu. Hayır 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 hayır. Hepsi. Bütün hayatımın en kötü dakikalarını geçiriyorum. Başıma daha ne gelebilir?
Aa, çok özür dilerim küçük yoğurt kasem.
Hepsi.
Ah, sakın endişelenme küçük Fransız krebim. Rebecca'nın yanında hiçbir şeyin kalmayacak.
Mavi peynir aşkına.
Aç bakalım ağzını bebeğim.
Bu kadar kötü bir şey asla yiyemem. O nedir?
<laughs> Çok merak ediyorsan söyleyeyim tatlım, benim özel aşk tarifim. Ben buna metal çorbası diyorum.
Ama ben ona...
Sümkür hadi.
Sağlıklı burnumdan uzak dur.
Sana neyin iyi geleceğini biliyorum tatlım. Güzel bir masaj.
Masaj mı? Hayır hayır hayır. Bu benim için hiç iyi bir şey olmaz.
Ah tatlı kekim, ne kadar gerginsin, gevşesene biraz.
Kes şunu ya tenekesi. Kes dedim sana.
Hadi ama benim gibi bir kızla nasıl yaparsın bunu?
Hayır, bırak beni. Hayır, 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 hayır. Ölmek için çok genç ve yakışıklıyım.
Antoine, artık geçti Antoine.
Hayır lütfen.
Robotu kapattım.
Kemiklerimi kıracaksın.
Sakin ol lütfen.
Çok rahatladım. Beni zepete çeviriyordu.
<laughs> Sepete demek istiyorsun. Tamam, şimdi kutupları terse çevireceğim ve tekrar normale dönecek. Pekala Rebecca, dediklerimi tekrar et. Sen benim asistanımsın. Sen benim asistanımsın.
Sen benim asistanımsın.
Hayır, hayır, hayır. Ben senin asistanın değilim. Sen benim asistanımsın.
Hayır, hayır, hayır. Ben senin asistanın değilim. Sen benim asistanımsın. Ben senin asistanın değilim.
Oo, oo.
Sen benim asistanımsın. Ben senin asistanın değilim.
Daha üstünde çalışılması gerekiyor. Bir nedeni olmalı bunun. Ee, şimdi anladım.
Benim küçük Fransızım.
İmdat.
Benim küçük peynirli kekim. Bak sana geri döndüm. Aç hadi. Aa!
Ben sersemin tekiyim.
Hayır, hayır, hayır. Bu senin hatan değil Rotor. Ben yakışıklılık ve zarafetle lanetlenmişim. Tıpkı Brad Pitt gibiyim. Hiçbir ama hiçbir kadın bana karşı koyamıyor. Ne yapayım?
Oh tanrım. Bu kadar yeter. Malzemelerimi alıp onun parçalarına ayıracağım.
Biliyor musun Rebecca? Her ne kadar hayatımı çekilmez hale getirdiysen de... Affedersin, yine de senin için çok üzülüyorum. Çünkü bu senin elinde değil hayatım. Buraya gel. Hayır hayır hayır, şuraya, şuna bak.
Aa!
He, seni bu kadar etkileyen nedir ha? Saç stilim mi? <laughs> Yüzümdeki gülümseme mi? Giysilerim mi? Hayır hayır hayır. Bin kere hayır. Aşkın pençesine düşmüş bu zavallı yaratığın duygularını incitemem. Hı. Hı. Ha, büyük bir fedakarlık yapmalıyım. Farklı bir aksanla konuşmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Hey, metal kafa. Benim adım Antoine. Güçlü olmak istiyorsan acıyı hissetmelisin, acı çekmelisin. Bisepslerim berbat durumda.
Ay, iğrenç!
Hasta la vista bebek.
Antoine!
Ne oluyor?
Benden uzak dur sersem şey.
E, Antoine baksana. Küçük krep Suzetinle sorun mu yaşıyorsun acaba?
Hmm, merhaba benim küçük mavişim.
Ha?
Aa, sevdiğim kişi sensin küçük kelebeğim.
Ne diyorsun sen? Bu... Ay, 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 e, e, e. Rotor bir şeyler yap. E, kaçıyorum ben.
Hayır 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 hayır. Bence harika bir çift oldunuz.
Ay, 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 bacaklarımı çiğnemeyi tercih ederim. E, böyle rezalet olmaz. Bırak. Uy.
Antoine?
Aa, aa, benim küçük Fransız krebim. Anlaşılan yine bana kaldın.
Mavi peynir aşkına.
<laughs>